Bir saat ay.
Allah! Allah Allah.
Sevmeye başladığım ilk günden beri ayaklarımı yerden kestin. Sana normalde uçakta teklif edecektim. Havada olsun diye. Ama Volkan Arslan bizi sağlı sollu yerlere attığı için edemedim. Seni çok seviyorum. Ömrümün sonuna kadar benimle olmanı istiyorum. Güzel sevgilim.
Bravo.
Benimle evlenir misin? Ay, yok yok, burada olacak bu.
Esin cevap vermedin.
Evet dedi.
E, duyulmadı ki.
Duymadık.
Ne diyorsun?
Hala.
Ya salak gerçekten bekleniyor.
Ağlayacağım.
Başkasına sevdalanırsan eğer, yar benden başkasına sevdalanırsan eğer, o beyaz gelinliği olsun inşallah. Geceleri seni sayıkladım. Olursun inşallah. Aykırı yollarına da boylarına maşallah. Bizim evde gelin yok da sen olur. Girdin anda geber, girdin anda geber. Çok oldu ağladım, çok oldu sızladım, çok oldu canını, Allah alsın canını.
Allah versin belanı.
Çok oldu ağladım, çok oldu sızladım, çok oldu. Aşkım emsun kanını, sana bir şey yapamam. Aşkım emsun kanını,
Kurusun
damarların
Allah alsın.